Merhaba sevgili arkadaşlar, Riva TV kanalına hoş geldiniz. Ben Harun Reşit Akdoğan. Bugün yine muhteşem bir video ile karşınızdayız. Malum yaz ayındayız ve havuza, denize gidiyoruz değil mi? Denize gittiğimizde denizin altındaki muhteşem güzelliği görüntülemek için bir takım kameralara ihtiyaç var değil mi? Mesela elimde görmüş olduğunuz GoPro'ya ihtiyacımız var veyahut da denizaltı kameralarına ihtiyacımız var. Sağlam bir GoPro almak istiyorsak 2-2,5 milyardan başlıyor. Denizin altındaki muhteşem bu güzelliği çekmek için bu GoPro'ya ihtiyacımız var. Fakat GoPro almaya paranız yok değil mi? Üzülmeyin. O zaman denize gittiğiniz zaman yanınızda sadece bir cep telefonu olması yeterli. Zaten hepimizin bir cep telefonu var. Şimdi bu cep telefonunu su geçirmez yapıp denizin altına, havuzun altına girip muhteşem güzelliği çekebilirsiniz. Nasıl mı? Videomuzu seyredin. Şimdi telefonumuzun kılıfını çıkarıyoruz ve elimde görmüş olduğunuz sadece streç film. Evet, streç film ve bir koli bandı yeterli arkadaşlar. Bu iki malzeme ile cep telefonumuzu nasıl su geçirmez yapacağız, bunu sizlere göstereceğim. Özellikle streç filmi açıyoruz. Evet arkadaşlar, streç filmimizi böyle hazırlıyoruz. Özellikle telefonun kamerasının arkasına kırışık olmamasına özen gösterelim. Düz tarafını düz bir şekilde kameranın arkasına getirelim ki görüntü daha iyi olsun, çözünürlüğü daha iyi olsun. Evet, hemen şöyle üzerine telefonun streç filmi kapatıyoruz. Tabi biraz daha garanti olmasını istiyorsak iki sefer ya da telefonun durumuna göre 3 seferde streç filme böyle dolayabiliriz. Evet, kamerasına dikkat ediyoruz.
Evet arkadaşlar, telefonu streç filmle kapladıktan sonra akvaryumun yanına geldik ve şimdi tabii ki kamerasını da elimizden geldiği kadar kırışık olmamasına önem gösterdik bu bölgenin kamerası daha net, daha güzel göstersin diye. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda tabii ki video bölümünü açtık. Şimdi kayda giriyoruz. Dokunmatiğinde herhangi bir sorun yok. Dokunmatiği çalışıyor. Şu anda telefonumuz kayıtta ve tabii ki ne yapıyoruz? Akvaryumun içine telefonumuzu sokuyoruz. Tabii denize, havuza gittiğinizde siz de birlikte telefonunuzla tabii ki havuza, denize girebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda akvaryumun içinde ve çekiyorum. Biraz zoom'unu açayım sanırım. Evet, zoom'unu genel yaptım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda telefonumuz suyun içinde, akvaryumun içinde. Suyun altında tuttum. Şu anda kaydımızı aldık. Ve telefonumuz hala çalışmaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda da dokunmatiğe elim değdiği için kayıttan çıktı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi telefonumuzu streç filmle kapladık ve akvaryumun içine koyduk. Akvaryumun içinde en az 2 dakika bekledi. Sizler dediğimiz gibi havuza, denize gittiğinizde rahat bir şekilde havuza, denize girip denizin altındaki o muhteşem güzellikleri cep telefonunuz yardımıyla çekebilirsiniz. GoPro veyahut da denizaltı kamerası almaya gerek yok. Tabii ki telefonumuzu tekrar böyle kuruluyoruz ve streç filmini çıkarıyoruz. Telefonumuzu tekrar kullanmaya devam ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.